Meyve ve sebzelerdeki en büyük risklerden biri tarımsal üretimde kullanılan kimyasal zehirlerin kalıntıları, yani pestisitler. Uzmanlar yıkamadan hiçbir şeyi yemeyin diyor. Ancak bu da yeterli değil. Araştırmalara göre o zehirli maddeden arındırmak için meyve ve sebzeleri bir de maden suyuyla yıkamak gerekiyormuş.
Yıkamadan hiçbir şey yemeyin.
Çünkü meyve ve sebzelerde fazlasıyla tarım ilacı yani pestisit var ve bu zehirli kimyasal kansere neden oluyor.
Kanserin yüzde beş sebebidir genetik. Geri kalan faktörler çevresel faktörlerdir. Bunların da en önemli sebebi pestisitler.
Uzmanlara göre o zehirli maddeden kurtulmanın yolu iyice yıkamaktan geçiyor. Ama tamamen arındırmak için sadece suyla yıkamak yetmiyor. Bunun için etkili bir yöntem daha var. O da maden suyuyla yıkamak, yapılan araştırmalarda onu gösteriyor.
Sodayla yıkadığınız zaman yeni yapılan bir çalışmada bu pestisitlerden e, tamamen neredeyse kurtulma şansı var.
Yani doğal olduğu için maden suyu da yarayabilir diye düşünüyorum.
Elma ise kabuğunu soyarak yemeyi tercih ediyoruz maalesef.
Ama kabuklarını soymak da çare değil. Çünkü o kimyasallar yine yediğinize bulaşabiliyor.
Mikropları hangisi temizliyorsa onunla temizliyoruz. Yani e, sirke de olabilir, karbonat da olabilir. O şekilde.
Hem portakalda hem marulda fazlasıyla pestisit var. Özellikle yeşillikleri yıkarken dikkat. Kabın içine su doldurun ve maden suyu ekleyin.
Bölüm bölüm olduğu için kimyasal madde birikip gizli kalabilir. O yüzden özellikle bunları teker teker ayırıp sodalı suda, sirkeli suda ya da karbonatlı suda bekletmeniz gerekiyor.
Zehirli maddeden arınması için ideal süre on beş yirmi dakika.
iki üç defa yıkıyorum suda beklettikten sonra.